Herkese merhaba. Omzunuzda ağrı var ve günlük yaşam aktivitelerinizde omzunuzu kullanamıyorsunuz. Bir yere uzanmakta güçlüğünüz var, yük taşıyamıyorsunuz. Tüm bunlar donuk omuzu akla getirebilir. Yani donuk omzunuz olabilir. Peki nedir bu donuk omuz? Donuk omuz, omuz eklem kapsülünde kalınlaşma sonucu hareketleri kısıtlayan, omuzda ağrı yaratan bir hastalıktır. Aslında bir semptom olarak da karşımıza çıkabilir. Yani romatizmal hastalıkların, iltihaplı romatizmal hastalıkların bir bulgusu olabileceği gibi uzun süre hareketsizlikten sonra da omuzda donmalar meydana gelebilir. Şeker hastaları, tiroid hastalığı olanlar risk grubu arasındadır. Peki omuzda donuk omzumuz varsa neler yapacağız? Donuk omzu olan hastaların öncelikle bunun tanısının konması için bir fizik tedavi hekimine başvurmaları önemlidir. Tanı konduktan sonra donuk omzu açmak için fizik tedavi modaliteleri e, kullanılabilir. Hotpack, ultrason, T E N S ya da başka teknolojik cihazlardan faydalanılabilir. Özel egzersizler burada gördüğünüz şekilde yapılabilir. Enjeksiyon tedavileri, yani omuzun içine uygulanan kortizon, P R P ya da başka enjeksiyonlar yine omuz eklemine uygulanabilir. En önemlisi omuzu kısıtlı olan hastalarda özellikle gece ağrılarıdır. Gece ağrılarınız varsa, omuz hareketleriniz kısıtlıysa ve e, omuzda ağrılar günlük yaşam aktivitelerinizi etkiliyorsa lütfen bir fizik tedavi hekimine başvurun.